Sen gidersin ya, herkes yalnız kaldığımı sanır. Halbuki, halbuki ben senin hayalinle de yaşarım.
Hani sen hep olacaktın ya yanımda. Bak, ben hayallerimizdeyim. Seninleyim. Yoksun ama evimizde, yuvamızdayım.
Karanlıkta ıslık çalarım. Bazen şarkı söylerim. Ara sıra ağlarım. Kimse bilmez. Ben kendime yeterim.
Sana sesleniyorum. Ses gelmiyor. Sesin hep kulaklarımda. Ben seninleyim. Çay yapmışsın. İçiyoruz. Şekeri az ama. Olsun. Tadım sensin. Lezzetim sensin. Sıcaklığım, canım sensin.
Üşürüm. Ellerim ısınmak için seni arar. Ama bilirim. Sen her zamanki yerindesin. Oturuyorsun. Hatta kedim bile biliyor. Ayaklarını koyduğun yerde kıvrılıp yatıyor.
Hani yanımdasın ya. Elini tutmak istiyorum. Tutuyorum. Sıcaklığın yok ama olsun. Sen canımdasın ya.
Hep geri döneceğini düşlerim. Hiç yalnız değilim ki ben. Her kış, her kış gelecek yazı düşleyip ısındığım gibi ben seni beklerken de severim.
Hani omuzuma yatardın. Çok severdim hani. Yüzünü boynumla çenemin arasına sokardın. Küçük öpüşlerle, usulca, seni çok seviyorum derdin. Yine omuzumdasın. Yine boynumdasın. Ama nefesin yok. Öpüşlerin yok. Seni seviyorum yok.
Bugün gelmezsen yarın gelirsin. Bilirim. Başkasına aşık olmak gibi bir işin çıktığını, gelemediğini. Olsun, olsun. Ben seni son günümde de olsa geleceğini bilirim. Beklerim, beklerim.
Üzülme canım. Ben senin yerine de söylerim. Ben seni çok seviyorum aşkım. Ben bizi çok özlüyorum. Canım sevgilim. Ben seni çok seviyorum aşkım.